Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncu Bedwars yapıyoruz. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ve videomu izleyenlerin çoğunluğu kanalıma abone olmuyormuş. Mutlaka siz de izleyip kanalıma abone olmuyorsanız bunu lütfen yapmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videoya geçelim. Hemen Bedwars iki kişilik. Bu videoda şöyle bir şey düşünüyorum. İki ee, şey iki so iki double iki dörtlü düşündüm. Ee, şeyler maç çok uzun sürerse değişir. Kanka sen aynen onları al. Kötü kuru. Yünleri ben sana atacağım. Şunları al. Kanka arkandaki yünler. Ya ben yatı bedimiz kırılırsa bu adam yüzünden. Ya şimdi şöyle diyebilirsiniz. O zaman sen koru falan da abi. Benim bed korumam aslında biraz iyi de biraz da kötü. Peki bu adam iki dakikada odun olmuşlar. Tik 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 tik. Bakalım oyunda hile birini görebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Aa bir dakika. Adamlar e, tahta oldu diyoruz. Biz burada kendimiz şey yapmayı unuttuk. Keşke buradaki altın demir kadar kolay yapılabiliyorsa. God Bridge yapmasın. Adam ölüyor çünkü. İkide bir. Ve bu benim en nefret ettiğim şey bak. Bir kere denersin anlarım, tamam. Ama yani birinci denemeden sonra zaten yapamayacağını biliyor olman gerekiyor kanka. Ben mesela yapamadığım için Good Bridge yapıyorum. Bu arada Good Bridge diye bir şey yok. Onu ben uydurdum. O benim deyişimle. Şimdi bak. Genellikle buralara T N T koyuyorlar. Koyacak olurlarsa. Adam geldi bu arada.
Gel kanka gel. Ee, ne oldu? Kaçarsın öyle. Ama kanka onların şeyi var. Onlar direkt yün değil ki. Onlar direkt yün değil. Hadi eyvah. Eyvah eyvah. Geldi adam. Git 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 git. Bizimki turkuaz takımı kırabilecek mi? Allah. Öldü mü? Ciddi misin? Hadi be. Kötü oldu. Kötü oldu. Aa! Ben nasıl öyle bir şey yapabildim? Parkurdan bahsediyorum bu arada. Ertuğrul mu? Ert Ugrul. Kanka yanlış yazmışsın. Al şunları. Bak. Altına odun al. Ya oğlum oyunu da mı biz öğreteceğiz? Kanka odun al bana ver tamam. Adamı çalıştırıyoruz mu? Adam niye T N T alıyor? Hayır tamam. Hadi bir base'e gideceksin diyelim de. Kanka yapma ya. Hani base'e gidecek olabilirsin de. Ölme ihtimalini hiç göz önünde bulundurmamış büyük ihtimalle. Veya öleceğini düşünmüyor. Kim bilir. Ee, hemen on iki olsun şu. Bir tane şey yapacağız. Tamam. Patlama korumalı. Havli mavli. Normalde buraya koymazdım da. Artık şeyde yeni nesil. Bedwars'ta. Ha daha on iki tane, bir tane daha dörtlü cam almam lazım. Anla. Ben orada ne yap? Çok güzel. Zaten sonoyuncunun genellikle böyle resimleri böyle güzel oluyor. Ama nasıl yeni resim alındığını bilmiyorum. Evet sonoyuncu da böyle posterlerin nasıl alındığını bilen varsa lütfen yazsın. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz.
Ee, ben şey almayı unutmuşum. Yapacak bir şey yok artık. Almayız olur biter. Abi kimse bizim odun olduğumuzu görmez. O anlamda odun olduğumuzu demedim. Öyle bir odun demedim ben. <laughs> Yanlış anlamayın bu arada. Evet. O anlamda demez yani kimse sana, niye desin. Aa! Kanka şunu al. Bunu al, evet. Bende demir kılıç var. Adam geliyor. Ya. Moa, mor takımın yatağı gitmiş. Ve mor takım gerçekten bize mi gelmeye çalışıyor? Bak mor takımın cesaretinden dolayı tebrik edebilirim eğer öyle bir şey olursa. Derken adam öldü. Bir kişi eledi. Yeşil takımların bu maç çok kısa sürecek. Burada ne yazıyor oğlum? Abi bu nasıl nick? Nick'i gördünüz mü bu arada? Allah. Ya Allah bismillah. Yeşilde ok var. Eyvah. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya. Eyvah, yatak gitti. Gitti gitti artık, uğraşmanın hiçbir mantığı var, mantığı var, mantığı var. Mantığı var. Mantığı var. Uğraşmanın mantısı var. Hayır hayır. Lan nerede? Yatak gidiyor. Adam nerede? Öldü mü? Ah! Ya sen niye geldin? Abi. Ya öf. Allah. Ya abi oha oha artık. Affedersiniz de yani. Bak diyemiyorum. Ee, ne diyor burada? Bir şey yazıyordu. Bu arada hile gibime geliyor.
Kanka ne yapıyorsun? Hile gibime geldi. Tek vuruşta demir kılıçla öldüremez yani. Fireball atmış olsa bile öldüremez. Veya belki benim canım çok daha azalmış olabilirdi orada. Ki büyük ihtimal öyle oldu işte. Olabilirdi değil yani. on iki. Tahta bekliyorum. Tamam. Ha, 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 ha. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Kanka çek çek. Tamam çek. Ne oluyor? Herkes bizi yün sansın. Şöyle sancak. Allah. Ben nasıl o kadar kolayca öldürdüm adamı? Hayır. Sakın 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 benim almam lazım. Niye öyle bir istek? Niye ben öyle bir şey? Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bu videoda sizden like atmanızı istedim mi? Arkadaşlar. Evet, adam bizi yün sandı. Ya da elinde baltası vardı. Allah alayım da alayım, alayım, alayım. Alayım da alayım, umurumda değil. Bu adam bize geliyor yalnız. Pembe geliyor. <laughs> Pembe. Ne haber kanks? Selam gençlik. Allah! Abi ne oldu orada ya? Biz mor takımıyız. Ya abi. Ya bırak ya. Şu an o kadar kendimden eminim ki hile olduğuna dair. Yorumlara gelip oynayamıyorsunuz demeyin abi. Veya oynayamıyorsun oynay ee, benim bu tarz sorunlarım var. Ee, yorumlara gelip oynayamıyorsun diyemeyin. De. <laughs> Yorumlara gelip oynayamıyorsun demeyin, tamam mı? Çünkü gerçekten bu yani birçoğu hile. Ben size onu söyleyeyim. Ya ne yapıyorsunuz? Birbirinize nasıl vurmadınız?
Al işte. En sevmediğim. Adam A F K. Bak bu sarı alan içerisinde. Gitti. Bu kadar. İyi, A F K yok. Yavlar. Abicim teşekkürler. Adam God Bridge. Bir an birisi bize God Bridge'le geliyor sandım. Hmm. Hadi ya, bana yirmi dört lazım şu an. yirmi dört tane sadece. on iki on iki yapacağım çünkü. Gerçi benim yapmam aslında gerek kalmıyor öyle bir durumda. Ama şu da cepte bulunsun yani. Aa hayır. Demir kılıç alabilecekken gidip taş kılıç aldım. Buraya koymamalıydım. Koymam gereken yer. Biri mi geldi? Peki biri mi geliyor? Benim chunk sınırlarım. Chunk'ı bir arttırmaktan korkuyorum. Alışamıyorum çünkü. Benim şeyim var öyle. Gökten elmas yağdı. Keşke gerçek hayatta da böyle olsa. Ama o zaman herkes zengin olurdu. Marketler kazanabilirdi. Bir elmas bin lira olsa marketler iki bin yapar. Kanka, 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 kanka. Kapat şuraları. Çifte tuzak. Tuzak kurduk. Ben sana alıvereyim. Bir salsana. Bir salsana bak bak. Bak kanka. Oğlum burada bak, burada mama var, mama. Mama deyince nasıl hemen bakıyor. Bak sırf yaptıklarımı kırmasın diye. Sınır çizdim buraya. Çekil. Çekil bir. Kanka bir çekil. Ben blok koyacağım, bir çekil. Bir yanlış yaptık. Bak buraya koyduysan adam yalnız yatın içini full şey yaptı. Hani full böyle e, cam yaptı. Şimdi de cam kırıyor. Madem ya kıracaktın, niye en başında yaptın o zaman? Kanka ne yapıyorsun? Ha, sonra kafana göre. Oğlum ne yapıyorsun?
Şunları falan şöyle kaplayalım. Yani yatak kaplıyoruz, ne yapacağız? Bak. Adamın bizim tahta olduğumuzu anlamaması gerekiyor. Kanka kırma, niye kırıyorsun? Bir de ben herkese kanka diyorum ha. <laughs> Kendim de onu fark ettim. Çekil çekil. Ama bence bunda bir sakınca yok. Adama geldi mi acaba? Uyuyun değil mi? Peki bizim yatağın görüntüsü. Ama adamlar şimdi şunu da anlıyor. Ha, bunlar bir sınır çizmiş. Bir de şey yapıyorum değil mi böyle adamlar gelemesin. Şimdi. Eyvah. Eyvah. Hayır. İyi, o kadar bir şeyim yokmuş. altmış yedi tane yün aç. Arkadaşlar bir saniye, ben hemen mikrofonu... Yok, geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ee, hem kırmızılar bize mi gelmiş? Hoş gelmişler. Ama şunu unutmayın. Geldikleri gibi giderler. La la la. Ha, mavi takım aramızdan gitmiş. Güle güle gitmiş. Mükemmel bir cümle. Güle güle gitmiş. Neyse. Hoppala. Hmm, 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 hmm. Eyvah. Kanka. Zor. Senin işin zor. Allah. Abi herkes birbirine girdi. Hop. Çifte tuzak diye bir şey icat edildi.
Tuzak satın aldım. Son dakika golü kurtarmak için. Allah! Eyvah! İşte adam Allah! Beni camla kapladı bilmem bir şeyler, bir sürü şey oldu. Yatak gitti bu arada. Orada sesi duydunuz mu? Ve tüm takım hala hayatta. İşte bu yüzden öldürmeden önce kırmanız gerekiyor. Çünkü öldürüp kırarsanız adamlar doğabiliyor. Adam. Tamam, baya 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 iyi. Biri geldi, biri geldi, biri geldi. Yeşil geldi. Yanlış bilgi vermişim ya. Kendimi çok kötü hissediyorum. Anlık şey bir an böyle şey gittim ya şimdi şuraya. Bu bu kadar hızlı üretiyor muydu diye bir soru sordum abicim, sağ ol. Sağ ol. Oh. Ekmek. Adam her şeyi bana emanet etti. İnsanlar bana güveniyor. Aa! Ölüyordum. Öldüm zaten. Ya. Eymen diye biri. Eymen sakın. Eymen sakın. Eymen, Eymen, Eymen. Eymen dikkat. Eymen dikkat. Eymen sakın. Ölmemen lazım bak. Sen bizim için çok değerlisin. Eymen. Eyvah. Abi. Hayır ya. Hadi bu da son olsun. Kırmızı takım bayağı iyi. Yani yanlış görmediysem kırmızı takım iyi. Sanırım. Sağ. Bir de böyle soruyoruz ya oyunda iyi misiniz diye. İbo demiş. Şimdi size kendi biricimi göstereceğim. Tabii ben bunu çaprazda da yapabilirim de normalde çapraz yapmaktan korkuyorum aynı birici.
Belki biliyorsunuzdur. Bu oyunda fall damage önleme bug'ı var. Belki biliyorsunuzdur. Öyle zıpladığınızda shift'e basılı tutuyorsunuz. Tam yere düşecekken shift basıyorsunuz. Pardon dur şöyle. Zıplıyorsunuz. Zıpladıktan sonra space'e basılı tutuyorsunuz. Tam yere düşecekken de shift'e basıp fall damage hasarından kurtuluyorsunuz. Ben bunu bir kere farkında olmadan burada oynarken yaptım. Canım gitmedi, bir şaşırdım böyle falan. Sonra baktım bug yapmış. Ama şimdi deneyimde olmuyor. Onu hani öyle bir tutturmanız gerekiyor ki. Şimdi ben buradan yol yapmayı tercih ediyorum. Çünkü benim bazen yünüm bitiyor, tamam mı? Çıkamıyorum. Bu kadar. Hop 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 hop. Tamam. Sırf şey hani öyle dekorlu olsun diye yaptım. Buradan merdivenimiz varmış. Kanka kanka yapma. İkimize de geldi sanırım. Ben hiçbir şey alamıyorum ki. Tuzak. Adam. Ben. Ben ben. Tamam. Şaka yapıyorum. Um, Fireball'a ihtiyacımız var. Um, demir kılıca ihtiyacımız. Tamam. Peki neden bize iki tuzak şeyi geldi? Şu an tuzaklar boş. Bir tane daha adam geliyordu sanırım. Ama bizim süper müper arkadaşlarımız. Neyse. <laughs> Ya aman öyle şey yapıyorum işte. Bizim takım arkadaşlarımız onları öldürdü. Bu kadar. Şimdi sarı takımı yok etmeye gidiyoruz. Kanka. Tamam. Ben o fireball'u başka bir şeye harcayacaktım normalde. Yatak için harcayacaktım da. Kır kanka, ne yapıyorsunuz? Ha, kırdınız. Allah. Allah. Beni yere atarak mı öldürdün gerçekten? <gasps> Son. Pardon dur. Son değil. Yarım saat olmuş. Videoyu YouTube'a attığımda lütfen izleyin arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatmadan önce bunlar neymiş? Karakter özelleştirme.
Aa. Wow wow wow. Cidden her şey bu kadar pahalı mı? Ada şapkası. Nasıl yani? Ha, spreyleri bulduk. Fırlatma izi. Bayağı bir şeyi alamıyoruz. Bir dakika. Mesela yükseltme N P C. Zombi, zombi, oo. Ölüm sesi. Vay, bunları ayarlayabiliyor muyuz? Pop var, ding, tavşan. M L G. M L G keman. Efsanevi. G T A beş Post. Roblox. Canavar. Netcoin kasacağız. O zaman arkadaşlar o ah tamam. Antik kutu coin satın al. Mini game. O zaman arkadaşlar böyle bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sonoyuncu oynuyorsanız mutlaka sonoyuncu isminizi yazın. Hoşça kalın. Bay bay.